Meclisin genel özellikleri, yani T B M M'nin genel özellikleri. Evet, öncelikle bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan meclis kurucu ve ihtilalci bir meclistir. Yani T B M M Türkiye'yi kuracak bir meclistir. Kurmak için harekete geçen bir meclistir. Aynı zamanda eskiyi, yani Osmanlı'yı yıkmaya çalışan bir meclistir. İkinci özelliği, olağanüstü yetkilere sahiptir. Olağanüstü yetkilere sahiptir. Şimdi biraz evvel anlatırken dedik ki güçler birliği ilkesi olağanüstü durumlarda uygulanan bir ilkedir. Yani yasama, yürütme, yargı olağanüstü durumlarda mecliste toplanır. Dolayısıyla diyoruz ki güçler birliği ilkesini benimser. Yani yasama, yürütme, yargıyı tekeline alır. Peki güçler birliği ilkesini benimseyen hükümet modeli neydi? Tabii ki meclis hükümeti modeli ile ne yapar? Çalışır. Meclis hükümeti modeli ile çalışır. Türkiye Büyük Millet Meclisi.